Her ikisi birbirinden aynı dosyada şu anda yargılanıyor ama Mehmet Ali Çalışkan'ın bildiğiniz gibi İstanbul kaynaklı kent uzlaşısı dosyası birbirinden farklı. Çıkışta Tunç Bey'in eşi Neptun Hanım ve kızı Defne ile de sohbet etme imkanı oldu. Aslında burası bir trajediyi tarif etme açısından önemli. Her gün Tunç Bey'in avukat kızı Defne ve eşi Neptun Hanım buraya cezaevine geliyor. Akşama kadar eşi Neptun Hanım'ın kapalı cezaevinde, kendisi de açık cezaevinde burada eşinin kaderini paylaşıyor. Bugün hep hukuksuzluktan dem vuruyoruz. Bunun siyasi operasyonlar olduğunu söylüyoruz. Aslında bir nevi bu söylediğim ailelerin çektiği ızdırap bunun bir göstergesi. Biz belediye başkanları olarak yargılanmada ayrıcalık istemiyoruz. Ama tutuksuz yargılanma da bir yoldur. Yani bu insanları tutuklayıp isnat edilen suçları kovuşturmaya tabi tutarken, soruşturmaya tabi tutarken cezaevinde tutmak ayrı bir şey. Bu insanları farklı bazı tedbirlerle yurt dışına çıkış yasağı ya da adli kontrol şartıyla bırakma gibi bazı farklı enstrümanlar kullanarak da bunlar yapılabilir. Bildiğiniz gibi hem Şenol Başkan hem Tunç Başkan burada kooperatif davasıyla yargılanıyorlar. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sosyal demokrat anlayışla belediyecilik yapıyoruz ve doğal olarak vatandaşlarımızın uygun koşullarda konut edinmeleri için de çalışmalar yapıyoruz. Diğer taraftan İzmir bir İzmir depremi yaşadı ve sonra hasar gören binalar oldu. Burada mağdur olan yurttaşlar oldu. Bunların da konut edinmeleri için sadece iktidara bağlı kurumlar, yani devletin kurumları değil, belediyelerin de devreye girmesi lazım. Hem dünya görüşümüzü yansıtan sosyal konutlar konusunda çalışma yapmak üzere, hem de yoksul ya da orta gelirli yurttaşlara bu konuda destek vermek üzere bir çalışma yapılmış. Ve bunun üzerinden nitelikli dolandırıcılığa teşebbüs suçundan yargılanıyor bir insanlar. Ortada Bir teşebbüsten bahsediliyor. Gerçekleşmiş bir fiil de yok, bir olay da yok. Uzun lafın kısası bomboş bir dosya. Gerçekten dayanaksız iddialar ama umut ediyorum, sanıyorum gelecek hafta içerisinde hem tutukluluk halinin değerlendirilmesi konusu olacak hem de mahkeme tarihi belli olacak. Umut ediyorum tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılırlar. Yine yargılama devam eder. Dosyalar incelenir. Varsa bir suç hali zaten bunun cezası vardır. Cezaları çekilir ama daha masumiyet karinesi ayaklar altına alınarak daha ortada bir suç sabit olmamışken bir hüküm kesmek, bir ceza niteliğinde tutuklamaya tabi tutmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Umut ediyorum önümüzdeki hafta hem il başkanımız hem eski Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer serbest kalırlar. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, içerideki arkadaşlar mağdurlar, masumlar, tutsaklar. İçerideki arkadaşların hepsi bu ülkeye hizmet etmiş olan belediye başkanlarımız ve o konuda sorumlu olan kişiler. Bu insanların herhangi bir suç örgütüyle bir ilişkisi yok. Bu insanlar kadın cinayeti işlememişler. Bu insanlar mafyacılık yaparak insanları tehdit edip öldürüp cezaevinden çıkmamışlar. Bu insanlar belediye başkanlığı yapmışlar, hizmet yapmışlar. Başka hiçbir şey yapmamışlar. Bu insanları peşin bir yargıyla daha baştan içeriye alıp 4 gün çok izbe bir yerde, çok kötü koşullar içerisinde neredeyse açlığa, uykusuzluğa, iğrenç kokulara muhatap kılarak orada tutup ondan sonra onların uykusuz, onların ifadelerini alıyor olmak ancak bu kasten yapılan bir hukuksuzluktur. Ancak böyle ifade edilebilir. O yüzden ben şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarına yapılan bu zulüm ve Cumhuriyet Halk Partililere yapılan bu zulüm neden aynı şekilde AKP'li belediyeler denetlenerek yapılmıyor? Neden yapılmıyor? Bir kişi, itirafçı bir müteahhit, neredeyse 120'ye yakın belediyede, Cumhuriyet Halk Partisi belediyede ihale almış. Ama onun haricinde 360'a yakın AKP'li belediyede ihale almış.
Onların hiçbir tanesi sorgulanmıyor. AKP'li belediyelerin hiçbirisi sorgulanmıyor. O kişiye hiçbir AKP'li belediye başkanı sorulmuyor. Kim soruluyor? Cumhuriyet Halk Partisi ile nasıl bir diyalog içerisinde ihale aldın diye soruluyor. Ben söyleyeyim size nasıl bir diyalog içerisinde ihale aldığını. Sayıştay raporlarınızda gönderdiğiniz, yüzlerce gönderdiğiniz Sayıştay müfettişlerinin raporlarında nasıl yaptıkları yazılı. Orada tek bir şey bulamamışsınız. Şimdi insanları içeriye alıp, yıldırıp, tehdit edip, ondan sonra suç örgütü lideri dediğiniz, rüşvet verdiğini iddia ettiğiniz kişiyi dışarıya alıp belediye başkanlarımızı içeride tutuyorsunuz. Buna millet bir gün hayır diyecek. Buna insanlar artık dur diyecek. Buna belediye başkanlarımız değil, yazık şu ailelere, kapılarda bekleyen babaları için çocukları, yazık o insanlara. O insanlara yazık. O insanların ahı bir gün gelecek sizi bulacak. Biz belediye başkanlarımız için adalet istiyoruz. Belediye başkanlarımız için tutuklu yargılanma istemiyoruz. Belediye başkanlarımız ve onların bürokratlarıyla ilgili onları birbirine düşürmeye çalışarak, itirafçı olmaya zorlamaya çalışarak onları mahkum etmenizi istemiyoruz. Biz adalet istiyoruz, adalet istiyoruz, adalet istiyoruz.
Buraya şehir hastanesine Murat Bey, Murat Çalık başkanımızı ziyarete geldim. Doğal olarak şu anda yüksek enfeksiyon riski taşıdığı için görme imkanımız olmadı. Çünkü bağışıklık sistemi baskılanmış durumda. Ancak ailesi, annesi, eşi, kız kardeşleri, yakın akrabalarıyla bir müddet sohbet etme imkanı olduk. Öncelikle acil şifalar diliyoruz. Çünkü çok yoğun sağlık sorunları yaşıyoruz. Daha önce de iki kez kanser tedavisi görmüş. Şu anda da tekrar bu hastalığın nüksetme riski oldukça fazla. Zaten endişemiz bundan kaynaklanıyor. Yaklaşık olarak 4,5 aydır tutuklu Murat Çalık ve 6 haftadır da hastane hastane dolaşıyor. Bir sürü tetkikler oluyor, inceleniyor. Bir türlü mahkeme Murat Çalık'ın tutuksuz yargılanmasına karar veremiyor. Şu anda da ailesiyle yaptığımız son görüşmelerde aldığım bilgiler doğrultusunda pazartesi günü yapılan tetkikler var. Kemik iliği biyopsisi yapılmış. Diğer başka analizler, tahliller de yapılmış, tetkikler yapılmış. Bunların Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesini bekliyorlar ama bunları beklememek lazım. Nihayetinde bu koşullarda şu anda Murat Çalık devlete emanet. Masumiyet karinesi var.
Bir hükümlü değil, bir tutuklu, bir suçtan dolayı suçu sabit olup hüküm giyip ceza almamış. Doğal olarak şu anda devletin emanetinde, umut ediyorum halel getirmez devlet bu emanete. Eğer Murat Çalık'ın başına talihsiz bu durum gelirse inşallah böyle bir şey olmasın, böyle bir ihtimali düşünmek dahi bizleri derinden üzer. Ama bunun mebali altında kalırlar yetkililer, sorumlular. Bu halde Murat Çalık'ın kaçacak hali yok. Yani bunun farklı gözetim kuralları var. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılabilir. Hatta tahliye edilebilir, tutuksuz yargılanmak üzere süreç devam eder. Bunlar hepsi ihtimal dahilinde olan durumlar. Murat Çalık'tan başka arkadaşlarımız da aynı sorunları yaşıyor. Önceki hafta Antalya'da Muhittin Böcek, Antalya Belediye Başkanımızı da ziyaret ettiğimde 12 ayrı ilaç kullanıyor. Kalp, tansiyon, şeker. Pandemi döneminde uzun süre komada kaldı biliyorsunuz. Ölüm tehlikesi atlattı. O süreçte vücudunda önemli tahribatlar meydana geldi. Farklı komplikasyonlar oluştu. Şimdi aynı durumda olan Muhittin Başkanımız var. Yine önceki dönem Sarıyer Belediye Başkanımız Şükrü Genç kolon kanseriyle boğuştu. Daha önceki yıllarda bunu atlattı ama şu anda tekrar hastalığının nüksetme durumu var. Bu koşullarda, cezaevi koşullarında bu insanlar uygun şartlarda zaten tedavi edilemez. Risk altında ki kanser hastaları bağışıklık sistemi problemi yaşayan insanlar ve enfeksiyon kapma, başka hastalıklar kapma riski çok yoğun olan insanlar. Bu nedenle bu çilenin, bu ızdırabın bitmesi lazım. Yani ailenin halini gördük. Gerçekten içler arası yazıktır, günahtır bu insanlara. Bu insanlar tutuksuz da yargılanabilir. Ama söylüyoruz, bunlar bilinçli, sistematik, kurgulanmış Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partili siyasilere yapılmış saldırılar. Umut ediyorum, hep bunu umut etmekle kalıyoruz. Çünkü ancak değiştirme gücüne iktidara geldiğimiz zaman erişebiliriz. Bu hukuksuzluk düzeni bitsin artık. İnsanlar yargılanmaktan korkmuyor, mahkeme karşısına çıkmaktan korkmuyor ama hukuksuz bir düzende bağımsız, tarafsız yargı endişesiyle ızdırap çekiyoruz. Endişelerimiz bu yönde. Umut ediyorum bizim iktidarımızda Türkiye daha adaletli bir sisteme evrilecek. Daha hukuk devleti normlarının hakim olduğu bir sisteme evrilecek. Bir an önce de hasta tutuklu başkanlarımızın tahliye edilmelerini, hukuksuz yargılanmalarını istiyoruz. Buradan bir kez daha sesimizi duyurmak istiyoruz. Ben teşekkür ederim.